Karşı karşıya kaldılar ve bu toplantı neticesinde de akşam yaptığımız değerlendirmede Urfa'nın bu kampanyayla göstermiş olduğu başarının 7 Haziran seçimlerinde de büyük bir farkla neticelendiğini göstermesi açısından bize büyük bir moral vermiş oldu. Ama özellikle 12 tane milletvekili adayımızın Urfa'nın merkezinde farklı yerlere de yaptıkları toplantılarda, esnaf ziyareti ve halkla yapmış oldukları toplantılarda çok güzel irtibatları kurduklarını, güzel neticeler aldığını ve halkın gönlünü ve kucağını açmış olduğunu hepsi müşahede ederek bizlere aktarmış oldular. Bu anlamda çok değerli Urfalı hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Yarın da sabah 08'de Ceylanpınar'a hareket etmek üzere bütün arkadaşlarımızla, milletvekili adaylarımızla yola çıkacağız ve Ceylanpınar'da gene Urfa'ya yapmış olduğumuz bu büyük kampanyanın bir örneğini gerçekleştirmiş olacağız. Orada çok değerli arkadaşlarımızla toplantılarımızı yapacağız. Esnafla iletişime gireceğiz. Esnafı ziyaret edeceğiz. Sonra da Viranşehir ilçemizde aynı şekilde toplantımızı yaparak yarın iki tane ilçemizi bitirmiş olacağız. Programımızda Akçakale ve Harran vardı ilk önce, ancak yapmış olduğumuz değerlendirmeler neticesinde vatandaşlarımızın yoğun ilgisiyle karşılaşacağımız ve ilginin de eksik bırakılmaması anlamında günde iki tane, azami üç ilçede bu çalışmalarımızı yapacağımız için yarın Ceylanpınar ve Viranşehir'de bu çalışmalarımızı gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi Urfa biliyorsunuz Güneydoğu'da özellikle sulama konusunda elektrikle ilgili sürekli sorunları yaşayan, bu sorunların giderilmesi konusunda gerek hükümet nezdinde, gerek vatandaşlarımız, gerek çiftçilerimiz, gerekse de bürokrasiyle yapılmış olan çalışmalarda sürekli sorunlarla karşılaşılan bir ilimiz. Bu karşılaşılan problemlerin çözümü noktasında hükümetimiz gerekli çalışmaları büyük bir dikkatle takip ediyor. Özellikle milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız araziye indikleri zaman, sahaya çıktıkları zaman elektrikle ilgili problemlerin yaşanmasından dolayı kendileri aynı zamanda da çiftçi olmaları hasebiyle yaşadıkları problemleri anlıyorlar ve bu problemlerin çözümü noktasında da her türlü hassasiyeti gösteriyorlar. Biz de Urfa'ya geldiğimiz andan itibaren Türkiye'nin göz bebeği olan Urfa'da çiftçilerimizin temel problemlerinden birisi olan elektrik konusunda gerekli çalışmaları dün itibariyle yapmaya gayret ettik ve bugün sabah 9'da briefingleri aldıktan sonra da TEDAŞ Bölge Başkanımızla beraber Sayın Valimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimizle toplantı yaptık.
Toplantı neticesinde vatandaşlarımızın özellikle sulama birliklerinin karşılaşmış olduğu elektrik sorunu ile ilgili problemlerin çözümünü nasıl sağlayabiliriz? Bunu özellikle üretimin artırılması konusunda Allah rahmetini esirgemedi. Bol bol yağmur verdi. Şu ana kadar elektrikle ilgili çok ihtiyaç hasıl olmadı ama gerek pamuğun ekilmesi, gerek buğdayın son demlerinde sulanması açısından elektrik kesintilerinin gerçekleşmesi bizi ciddi bir şekilde zarara uğratacaktı. Ben bu anlamda Sayın Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, il başkanımıza, milletvekillerimize özellikle teşekkür ediyorum. Bölgeden sorumlu TEDAŞ müdürümüzle yaptığımız toplantı, daha sonra gerek Enerji Bakanımızla, gerek Sayın Başbakanımızla yaptığımız görüşmeler, gerek DEDAŞ'ın Yönetim Kurulu Başkanı'yla yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde bugün itibariyle bir sonuca ulaştık. Bu sonucu ben müsaade ederseniz olduğu gibi okumak istiyorum. Enerjileri bu akşamdan itibaren verilmeye başlandı. Bu elektrikler inşallah verilmeye başlandı. Ancak bazı birliklerimiz diyorlar ki yavaş yavaş eksikliklerimizin giderilmesi konusunda saatler içerisinde bunu gerçekleştirelim. Dolayısıyla fiilen biz elektriği vermiş olduk. Birlikler daha önce belirlenen peşinatları ve temlikleri taahhüt ettikleri süre içerisinde gerçekleştireceklerdir. Kendilerinin taahhüt ettikleri sürelere riayet etmelerini istiyoruz. Onlar buna riayet edeceklerini zaten bugün özellikle sorunu olan birliklerimiz açısından beyanlarını gerçekleştirmiş oldular. Birlik üyeleri gece sulama yapma hususunda titizlik göstereceklerdir. Bu özellikle yazın pik saatlerinde sadece Türkiye'nin değil Avrupa'nın da temel problemlerinden bir tanesi. Bu konuda elektriğin özellikle gece kullanılması hususunda gerekli hassasiyeti gösterirlerse hem kesintilerin önüne geçmiş olurlar hem de sulamada verimi en üst düzeye de sağlamış olacaklardır. Bu buharlaşmanın etkisinin de en aza indiği zaman biliyorsunuz gece vaktidir. Su israfını önlemek için yağmurlama ve damlama sistemine geçilmesi için hibe ve destek miktarlarının arttırılması yönünde hükümet nezdinde gerekli çalışmalar yapılacaktır. Bu bilgi notunu paylaşarak ben özellikle çok değerli birliklere bağlı olan çiftçilerimizin gerekli hassasiyeti göstererek üretime katkı sağlanması konusunda gerekli çabaları ortaya koyacakları konusunda umudumu Yenilemek istiyorum. Bu araziler hepimizin. Verim, elde edilecek gelir hepimizin. Emek karşılığını bulmalı. Her şey adil olmalı. Bu konuda ne devletin hakkını, ne milletin hakkını, ne iş adamının hakkını, ne de çiftçilerimizin hakkını kimseye yedirmeme konusunda adaletli davranma hususundaki hassasiyetimizi ortaya koymuş olacağız. Önemli olan vatandaşın hakkını korumak, önemli olan vicdanlarının rahat etmesi ve en önemlisi mümbit topraklara sahip Urfa'da ürünün en üst rekolteyle elde edilmesine yönelik olarak çalışmaların gerçekleştirilmesi. Bu anlamda ben çok değerli özellikle yerel medyadaki arkadaşlarımdan hassasiyet göstermelerini özellikle istirham ediyorum. Bu hassasiyeti çiftçilerimize belki programlar yaparak anlatma konusunda yardımcı olabilirler. Gece yağmurlama sistemiyle yapılacak olan sulama hem suyun optimal düzeyde kullanılmasını sağlayacaktır. Hem enerji tüketimini en aza indirecektir. Hem de verimliliğin artmasında en üst seviyede bir başarıyı elde etmiş olacaktır. Allah emeklerimizi zayi etmesin. Çiftçilerimizin bereketine bereket katsın. İnşallah hayırlara vesile olacak bir çalışmadır bu. Bu konuda ben özellikle çiftçi kardeşlerimizin de tekraren hassasiyet göstermesi konusunda özel istirhamımı iletmiş olacağım. Zaman içerisinde yavaş yavaş Sayın Başbakanımız ve hükümetimiz bu konuda çok hassas. Sayın Başbakanımıza durumu arz ediyoruz. Enerji Bakanı'na durumunu arz ediyoruz. Tarım Bakanımız zaten bu konuda hassas. Zaman içerisinde bu problemlerin peyderpey çözülerek nihai çözüm noktasına getirilmesi konusunda hepimiz gerekli gayreti göstereceğiz. Tekrar çok değerli basın mensuplarımıza, değerli il başkanımıza bu konudaki hassasiyetlerini esirgemeyen millet.
Sizin TEDAŞ.
Gel şöyle abi, ortamıza gir. He?